Merhaba dostlar. Kışları soğuklardan etkilenen, mevsim geçişlerinde bir açılıp bir kapanan havaların kurbanı olan, yazları dondurmayı, dolaplardan soğuk suları fazla kaçıran, dolayısıyla öksürük gibi, ateş gibi, soğuk algınlığı gibi buna bağlı balgam rahatsızlıklarına e, ba- karşı, balgam rahatsızlıklarına karşı adeta bir mucizevi iksir diyebileceğim bir kürden bahsedeceğim size. Öksürüğü kesiyor. Balgam söktürücü özelliği var değerli kardeşler. Bundan çok memnun kalan etrafımda insanlar biliyorum. Siz de denediyseniz mutlaka yorumlarda arkadaşlar yerinizi alın. Yorumlarda buluşalım. Ee, değerli kardeşler, süt ve sarımsaktan bahsedeceğim. Sütle sarımsağı karıştırıp kür yaptığınızda öyle güzel faydaları var. Hepsini bütün teferruatıyla sizlere paylaşacağım, aktaracağım. Allah nasip ederse değerli kardeşlerim. Şimdi dikkatle ve can kulağıyla beni dinleyin. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın bu arada. Değerli arkadaşlar, iki diş sarımsağa ihtiyacımız var bu kür yapmak için. İki diş sarımsağı eziyoruz. Bir bardak sütü de, bir bardak su bardağı sütü de cezvede, tencerede bir yerde kaynatıyoruz. Ondan sonra kaynadıktan sonra süt, o iki diş sarımsağı, ezilmiş iki diş sarımsağı sütün içine ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Biraz ılımaya bekliyoruz. Ilıdıktan sonra içebiliriz arkadaşlar. Bu kadar basit ama bu kadar basit olmasına rağmen muazzam derecede olumlu anlamda fayda göreceğiniz bir terkiptir bu sevgili kardeşlerim. Bilginiz olsun. Evet, yedi gün günde bir bardak olarak içebilirsiniz. Her gün ama taze taze yapın. Sarımsakları ezin, sütü kaynatın, ayrı bir yerde karıştırın, biraz dinlendirin, ılıdıktan sonra için. Ertesi gün bir daha, ertesi gün bir daha. yedi gün arkadaşlar bunu yapın, çok güzel fayda görürsünüz. Sarımsakla mide rahatsızlığı olan bazı insanlar dokunabiliyorlar. Ona dikkat edin değerli kardeşler. Onun dışında geçmiş olsun. Allah'ım şifalara vesile eylesin diyelim. Tabi bitkilerde, ürünlerde, ilaçlarda, takviyelerde bir alerjen durumu varsa, vücudunuzda bir alerjilik şey varsa ona o zaman dikkat etmeniz lazım değerli arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Şimdi değerli kardeşler, sarımsaklı süt dedik. Bunun başka neye faydası var? Tam öksürüğe eyvallah faydası var dedik. Ondan sonra balgam söktürücü etkisi var. Çocuklarda falan çok iyi ya gerçekten.
Çocuklarda, yetişkinlerde, yaşlılarda, herkeste çok iyi. Sarımsak hayatımızda yani gerçekten kokunca biraz rahatsız ediyor ama artık onun önlemini alacaksın. Dişlerini fırçalayacaksın, gargara yapacaksın, bir naneli bir sakız, şeker bir şey atacaksın ağzına. Böyle sarımsağı olan sarımsağı basıyorsun bazen. Öylece topluma giriyorsun, camiye, namaza geliyorsun, bir yere gidiyorsun. Ha ho ettikçe yanındaki herifi felç ediyorsun yani. <laughs> Allah korusun, dikkat edin ona da. Ve bu e, değerli arkadaşlar sarımsaklı süt gerçekten astımdan kalp sorunlarına kadar birçok rahatsızlığa çok iyi gelen bir karışım. Halk arasında yani bu sarımsaklı süt karışımı değerli dostlar e, adeta doğal bir ilaç olarak bilinir. Yapımı son derece basit olan bu karışımı sizler de evinizde kolayca hazırlayabilirsiniz. Sarımsaklı süt neye iyi gelir değerli arkadaşlar? Kötü kolesterolü düşürür. Bak, gribal enfeksiyonlara karşı çok iyi gelir. Adeta bir muhafız, bir koruyucu değerli kardeşler. Gribal enfeksiyonlarda falan çok iyi, soğuk algınlıklarında. Aklınızda olsun ya. Not alın bunları bir yere. Uykusuzluğa arkadaşlar çok iyi gelir. Uykusuzluğa. Cildi besler, arındırır. Cildi böyle taptazecik olur. Bakarsın bazı insanlara o. Saçlara mesela parlaklık ve canlılık verir. Ben şimdi saç yok da ben de artık biz döküldü. Biz eleğimizi ne derler ona? Unumuzu eledik, eleğimizi astık. Saçlarımı bazen takardım kafaya eskiden. Şimdi etrafımdaki insanlar yani diyorum bazen ektireyim falan diye. Yok diyorlar ya hocam sen böyle daha iyisin. Diyorum beni mi kandırıyorsunuz falan. Evlendim ya da şey yapmıyorum artık. Yani bekar olsaydım lan acaba evlenebilir miyiz? Ha. <laughs> Ha? Öyle bir soru işareti olabilirdi kafada. Ama öyle bir soru işareti yok. Nokta. Böyle bir soru işareti yok. Dolayısıyla ama saçla alakalı değerli kardeşler ee, bazıları tabii bunu şey yapıyorlar. Önemsiyorlar değerli arkadaşlar. Saçlara canlılık veriyor, parlaklık veriyor. Şöyle şşt diye atarsın böyle saçları falan. O artistliğini yaparsın yani. beş numaralı hareket miydi? Kaç numaralıydı o? Astım ve kuru öksürüğe çok iyi. Astım hastaları. Karaciğeri bakın toksinlerden arındırıyor. Ya çok gerçekten güzel faydalar bunlar. Karaciğeri toksinlerden arındırmak demek yani arkadaşlar. Öyle hani bir şeyle geçmeyin yani. Aman hastalık deyip aman şifa deyip geçmeyin yani.
Anladın? Ve ağrıları azaltması mesela çok önemli. E, zayıflamaya yardımcı olması çok iyi değerli kardeşler. Yani en önemli listenin başında kolesterol geliyor. Kalp ve damar sağlığı için birebir. Pıhtı oluşumunu engeller. Bak son zamanlarda bazıları işte bu Covid aşısından oluyor falan diyorlar. Ama değerli dostlar gençlerde falan çok görüyorum. Allah muhafaza etsin. Ya gencecik adam bakıyorsun işte diyor ki beynine pıhtı attı. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım sen şifalar ver ya Rabbi. Allah'ım sen şifalar ver ya Rabbi. Bak bu sarımsaklı sütü arkadaşlar içerken ey insanların Rabbi olan Allah'ım bana şifa ver. Şifa verecek sensin. Senden başka şifa verecek yoktur ya Rabbi. Öyle bir şifa ver ki hastalık bırakmasın bende Allah. Amin. Bu duayı söyleyin. Bu peygamberimizin şifa duasıdır. Peygamberimizin duası. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım bana şifa ver. Şifa veren ancak sensin. Senden başka şifa verecek yok ya Rabbi. Bana öyle bir şifa ver ki hastalık bırakmasın Allah. Bak mutlaka arkadaşlar bu duayı okuyun. Sonra bak pıhtı oluşumunu engelliyor ondan sonra. Tabi bu karışım az yağlı sütle, yarım yağlı falan diyorlar ya şimdi. Onlarla olsa daha güzel olur, bilginiz olsun. E, gribal enfeksiyonlarda dedik çok iyi. Ya mesela e, sarımsak ve süt karışımı uykusuzluğa iyi geldiği ifade ediliyor. Gece yatmadan önce bir bardak sarımsaklı süt içerseniz daha kolay uykuya dalmanızı ve daha sağlıklı bir uyku yaşamanızı sağlar diye ifade ediliyor. Cilde faydası çok iyi. Genel manada şunu söyleyeyim arkadaşlar, vücudu e, arındırıcı özelliği var. Sarımsaklı süt akneleri giderir, cildi güzelleştirir, sivilce lekeleri ve ciltte oluşan diğer lekeleri arkadaşlar geçirir. Astım ve kuru öksürüğe iyi gelir. Süt sarımsak karışımı ne işe yarar sorusunun cevabını da böylelikle anlatmış oldum size değerli kardeşler. Allah'ım şifalı, hayırlı, bereketli, afiyet dolu güzel günler versin sizlere. Anlattıklarımı bilgilendirici, faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.